Arda'm gel. Gel bebeğim. Aferin.
Diyarbakır'da yaşayan 6 çocuk annesi 42 yaşındaki Gülten Kaya, zihinsel engelli 4 çocuğunun bakımını büyük bir fedakarlık örneği göstererek yapıyor.
Ay Latife. Bak. Ay Arda Arda Arda.
Merkez Bağlar ilçesinde yaşayan Gülten Kaya, teyzesinin oğlu Osman Kaya ile 23 yıl önce evlendi. Kaya, 6 çocuğundan Latife, Kadir, Mustafa ve Arda'nın doğduktan bir süre sonra zihinsel engelli olduğunu öğrendi. Çocuklarına bebek gibi bakan Kaya, onların beslenme, temizlik gibi her türlü ihtiyacını özveriyle karşılıyor.
İlk belirtileri akraba evliliğinden dediler. Hani eşinle akraba evliliğindendir dediler. Yani biz dedik yine de dolaştıralım. Yani belki bir umuttur. Belki bir şey olur yani bir doktorlar bize bir şey söylerler. Yani İstanbul'a kadar götürdük, Ankara'lara kadar götürdük ama hani doktorlar bize bir şey yapamadılar. Hasta oldukları zaman yani ilk kızım doğduğunda yani öyle olduğunca yani tabii üzüldüm yani ama.
Zamanının büyük bölümünü engelli çocuklarıyla geçiren, onları yanından ayırmayan Kaya, yaşadığı bütün olumsuzluklara ve zorluklara rağmen onları sevgiyle ve şefkatle büyütmeye çalışıyor.
Çok üzüldüm. Yani bilmiyorum yani tabii ki üzülüyorum. Yani o üzüntü anlatılmaz. O benim bir yerimdedir. Anlatılmaz yani onu. Çoğu arkadaşlarına bakıyorum. Tabii ki üzülüyorum. Arkadaşları dolaşıyor. Tabii ki üzülüyorum. Kızımın arkadaşları hatta evlenmişler. Anne bile olmuşlar. Ama gel gör ki elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Eşimle çok mutluyum çünkü benim dört tane engelli çocuğuma bakıyor ve gerçekten de çok iyi bir annedir. Çok öyle bakıyorum ki çocuklarıma çok güzel davranıyor, temizliği olsun, elbiseleri olsun, bir bayram olsun, bir misafir geldiği zaman yine.